Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'da Mönchengladbach'ta yaşayan bir vatandaşımız tatil için memleketi olan Datça'ya geçtiğimiz günlerde gitti. Ancak başına öyle olaylar geldi ki akıl alır gibi değil. Maalesef hayatını kaybetti. Peki ne oldu? Bu vatandaşımız nasıl hayatını kaybetti? Olay önceki gün saat yirmi otuz sıralarında Datça'da Palamutbükü mevkiinde meydana geldi. Yol kenarında bir erkek cesedi görenler durumu jandarmaya bildiriyorlar. İhbar üzerine olay yerine gelen jandarma yerde bir cesetin yattığını görüyor. Yapılan araştırmada bu kişinin Almanya'nın Mönchengladbach kentinde yaşayan Kamil Karakaş olduğu ortaya çıkıyor. Ve yapılan ilk incelemeye göre Kamil Karakaş'ın başına sert bir cisimle vurulduğu anlaşılıyor. Olayla ilgili olarak iki kişi gözaltına alınıyor, ifadeleri alınıyor ve tutuklanıyor. Değerli izleyicilerimiz, olayın nasıl olduğu, neden bu cinayetin işlendiği önümüzdeki günlerde elbette ortaya çıkacaktır. Biz de bu gelişmeyi sizlere aktaracağız. Kamil Karakaş'a Kamil Karakaş'a Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına ise başsağlığı diliyorum. Tatil için Türkiye'ye git. Başına bu işler gelsin. Gerçekten akıl alır gibi değil. Çok üzücü bir haber. Değerli izleyicilerimiz, biliyorsunuz sokak hayvanları ya da hayvanlar dilsiz Allah'ın yaratmış olduğu mahlukatlar. Dertlerini söyleyemezler. Sadece hareketleriyle, tavırlarıyla durumlarını bir şekilde anlatmaya çalışırlar. Ve onlar aslında insanların en sadık dostlarıdır. Hele hele insanların birbirine yaptığı kötülükleri, fenalıkları duyunca, görünce, yaşayınca hayvanların değerini aslında daha çok anlıyoruz. Birileri bu hayvanları korkunç bir şekilde, ancak birileri bu hayvanlara korkunç bir şekilde işkenceler yapıyorlar. İşte yeni bir işkence şekli. Bir kişi, Antalya'da oluyor bu olay, aracına bağladığı hayvanı sürüklüyor.
Araç hızlı gidiyor. Köpek bu hıza yetişemiyor. Hayvan ayaklarını yere sürtüyor ama sahibi görmezlikten geliyor. Bu işkenceye dakikalarca devam ediyor. Ey vicdansız! Neden böyle bir şey yapıyorsun? Sana aynısını yapsalar, seni bir arabaya bağlayıp böyle sürükleseler ne hissedersin? Aslında sana bunu yapmak lazım ki bir daha yapma diye, anla diye o hayvanın çırpınışlarını. Sana yapılması lazım bunun. İnsanlıktan nasibini aldın mı almadın mı belli değil. Burada hayvan kim değerli izleyicilerimiz? Bu köpek mi yoksa bu köpeğin sahibi mi? Hayvan kim? Gerçekten yorumlarınızı çok merak ediyorum. Burada hayvan kim? Bu köpek mi? Sürüklenen bu köpek mi yoksa onu sürükleyen kişi mi? Hayvan kim? Bu kişiye biz hayvan dersek bu köpeğe ayıp etmiş olur muyuz? Onu sürükleyene hayvan dersek bir yanlışın içerisine düşmüş olur muyuz? Hayvanlara ayıp olmaz mı? Yazık olmaz mı? Bu kişiye biz hayvan dersek. O aracın içindeki kişiye hayvan dersek biz. Yazık yazık. Ayıp ayıp. Hiç mi vicdan yok kardeşim? O da bir can can. Seni bağlasak, aynı şeyi sana yapsak belki o zaman anlarsın bu hayvanın çektiği acıyı, ızdırabı, vicdansızlığı. O zaman anlarsın. Yazıklar olsun. Bu ve benzeri olayları yapanlara yazıklar olsun. Bu hayvanların ne suçu ne günahı var kardeşim. Madem böyle işkence edeceksin niye bu hayvanı alıyorsun bakıyorsun kardeşim, vicdansız. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Ben böyle şeyler gördüğümde gerçekten çıldırıyorum. Onlar da Allah'ın yaratmış oldukları varlıklar. Sen Allah'ın yarattığına bunu yapıyorsun. Şimdi değerli izleyicilerimiz bakın. Türkiye'de konuşulan bir konu var. Bunu sizinle ben paylaşmak istiyorum. Uzun zamandır YouTube'da Recep Bayraktar adlı bir beyefendiyi ben takip ediyorum. Trabzon Of'ta yaşıyor. Köpekleri var, hayvanları var. Geçtiğimiz günlerde de kendisini ve ailesini ve onu sevenleri, takip edenleri çok üzen bir olay meydana geldi. Kendisini çeşitli kuruluşlara, resmi kuruluşlara şikayet eden bir kadın olduğunu videolarında belirtiyordu. Ve bu şikayetler sonucunda da bu kadının şikayetleri neticesinde ve bu şikayetler sonucunda resmi makamlar kendisinin köpeklerinden bir tanesini aldılar.
Dogo Arjantin türü cinsiymiş. Bu köpeğin de beslenmesi yasakmış. Şimdi benim izlediğim, gördüğüm kadarıyla bu beyefendi Recep Bayraktar ve ailesi bu köpeklere elinden geldiği kadar çok güzel bir şekilde bakıyorlardı. Onlara ziyafetler yapıyorlar, yemekler veriyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Her şeyi yaptılar. Benim gözlemlediğim kadarıyla bir köpeğe nasıl bakılacağını ben onlardan öğrendim, gördüm. Şimdi köpekleri hukuksuz olduğu gerekçesiyle, beslenmesi yasak olduğu gerekçesiyle ellerinden alındı. Tamam. Recep Bey de söyledi. Devletin kararı başımızın tacı dedi. Ve köpek alındı, bir barınağa götürüldü. Bu barınakta köpeklerle ilgili soru işaretleri ben olayı öğrenince oluştu bende. Dedim yarın öbürsü gün bu köpekler çok perişan bir hale gelirler diye düşündüm. Nitekim bu düşüncem doğru çıktı. Sonradan Recep Bey bir kare fotoğraf yayınladı. Bu köpeğin yaralar içerisinde olduğunu, yemek yemediğini, çok ufacık bir yerde tutulduğunu, köpeğin hasta olduğunu, titrediğini anlattı ve gösterdi. Şimdi devlet el koyuyor. Tamam, kanun ne diyorsa başımızın üzerinde yeri var. Recep Bey'in dediği gibi gerçekten öyle. Devletimize başımız kıldan ince. Peki siz bu köpekleri, köpeği aldınız. Ne diye aldınız? Bu hale getirmek için mi aldınız? Siz bu köpek bir an önce ölsün diye mi bunları yapıyorsunuz? Tamam, aldınız köpeği ama bu köpeğe hak ettiği, bir canlının hak ettiği gibi bakılması gerekmiyor mu? Bakın ben olayın e, türün, hayvanın türünde falan değilim. İşte yaşadıkları Recep Bey'in ve bir hanımefendinin yaşadığı olaylar falan başka konular. Bu benim alanım değil. Ama bu köpekler bugün perişan bir haldeyse, ölüme terk edildiyse, bugün hastaysa bunun sorumlusu o köpeği alanlardır. Çünkü Recep Bey köpeği size verdiğinde bu köpek hasta değildi. Bir sorunu yoktu. Ama şimdi gelinen noktada olayın sorumluları bu köpeği alanlardır ve bu köpeğe bakmakla görevli olan hayvan barınağındaki görevlilerdir. Adam çıkıyor, çırpınıyor kardeşim. Bak adam diyor ki, çırpınıyor. Diyor ki köpeğime ne olur düzgün bakın diyor. Ne olursun, yalvarıyor adam.
Şimdi Türkiye'deki yanlış işlerden bir tanesi işte. Ben olayın, tekrar ediyorum, köpeğin cinsini falan tartışmıyorum. E aldınız köpeği de adamdan, kardeşim köpeği siz ölüme mi aldınız? Öldürmek için mi aldınız? Uyutmak için mi aldınız? Köpek hasta. Nasıl bakıyorsunuz kardeşim siz? Böyle mi olması gerekiyor? Kardeşim bakamıyorsanız verin bu adama geri köpeğini, verin de adam baksın, iyileştirsin bu köpeği. Ya da doğru düzgün bir şekilde bakın, başka bir yere götürün bu köpeği. Ölecek. Yarın öbürsü gün göreceksiniz, ölecek bu köpek. Ya kardeşim bakamayacaksanız bu canlı, yazık günah değil mi? Canlı. Tamam, yasak ırk falan kabul ediyorum ben onu. Bir şey söylemiyorum. Sakın beni yanlış anlamayın. Yani ben kanunun söylediğinin dışında bir şey söylemem zaten. Ama tamam, bu canlılar doğmuşlar. Bir şekilde dünyaya gelmişler. E ne yapsın Recep Bey de bunu sokağa bırakıp bıraksın, insanlara mı zarar versin? Adam bakıyor. Ve çok çiçek gibi bakıyor. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bazıları var bir de bakın. Hayvan severim diye ortalığı yıkıyorlar. Bakın bunların pek çoğunun amacı var, rant peşinde koşmak. Hayvan severim diye insanlardan para topluyorlar. Böyleleri yapanlar çok var. Hayvan severim diye birilerine adeta düşmanlık yapıyorlar. Birilerinin köpeklerini aldırıyorlar. Bakın resmi kurumların da kendilerine bir şikayet geldiğinde bunu doğru düzgün bir şekilde incelemesi gerekiyor. Şimdi Recep Bayraktar adlı beyefendi şikayet eden kişiler bazı videoları yayınlamışlar. Şimdi ben de onlara baktım. Bunlar bazıları montajlanmış. Yani kısa bir şey alıp onu onu montajlamışlar. Şöyle yapıyor böyle yapıyor diye şikayette bulunmuşlar. Kardeşim bir inceleme yapılıyorsa bunun doğru düzgün bir şekilde, net bir şekilde yapılması gerekiyor. Ben şu anda Recep Bey'in o köpeğinin öleceğini, yarın öbürsü gün öleceğini düşünüyorum. Gidişat bu yönde. Ölürse bunun sorumlularıyla ilgili ne yapılacak merak ediyorum. Diyecekler ki şöyle oldu böyle oldu, aa, öldü. Yapmayın kardeşim, bak yazık günah. Ahirette bu köpeklere de hesap vereceksiniz. Bunun da hesabı var. Ahirette bunun da hesabı var. Verilir verilmez bunu ben bilemem. Ben mahkeme değilim. Ya da işte çevre koruma bilmem ne değilim. Ama bu köpek şu anda öldürülüyor. Bakın öldürülüyor.
Yazık. Yazık, yazık. Değerli izleyicilerimiz, İsveç'te ilginç bir haber var. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın. İsveç'te bir kamyon şoförü karlı yolda önüne çıkan ren geyiği sürüsünün üzerine aracını sürerek kovaladı. yirmi beş yaşındaki sürücü şimdi hayvanlara zulmetmekten suçlanıyor. Şimdi bu kamyon şoförü aracıyla giderken bir bakıyor bir sürü var. Korna çalıyor. Bu buzlu yolda onları kovalıyor vesaire. Sonra bunları sosyal medya hesabından yayınlıyor. Ve bunu paylaşırken de, bu videoyu paylaşırken de şunu yazıyor. Arkasında bir Volvo varken bir rengeğinin nefes kesici koşusunun kırk beş kilometreye çıktığını biliyor muydun diye yazıyor. Hayvanları kovalıyor. Cep telefonuna çekiyor. Sanki iyi bir şey yapıyormuş gibi korna çalıyor falan, hayvanları bir panik hale getiriyor. Bunu da paylaşıyor. Ara, arkasında bilmem Volvo varsa bilmem ne varsa. Şimdi İsveç bu kişiyle ilgili bir soruşturma başlatıyor. Şu anda yargılanıyor hayvanlara zulmetmekten. Peki az önce anlatmış olduğum Recep Bayraktar'ın elinden alınan köpekleriyle ilgili durumu karşılaştırdığımızda nasıl bir tablo çıkıyor? Türkiye'de resmi kurumlar köpeği alıyor, köpek perişan hale getiriliyor. O oluyor, bu oluyor. Diğer taraftan İsveç'te yabani renk geyiklerine niye korna çaldı, niye onları böyle yaptın diye adama dava açıyorlar. Zihniyet farkı var. Bak, zihniyet farkı. Köpekleri elinden alıyorsun, köpekleri ölecek noktaya getiriyorsun. Recep Bayraktar'ın köpeklerinin durumu perişan. Adam korna çaldı diye, biraz onları takip etti diye adamı yargılıyorlar şu an mahkemede. Nerede bir hata var kardeşim? Bak nerede bir hata var? Ya biz bilmiyoruz ya da bu işi yapanlar bilmiyor. Yazık günah değil mi? Recep Bayraktar'ın köpeği ölümle baş başa. Ölecek. Göreceksiniz, ölecek iki gün sonra. Yazık, yazık. Yazık. Saygıdeğer izleyicilerimiz, İsveç bildiğiniz üzere Avrupa'nın pek çok ülkesine göre ekonomik olarak çok üst düzey bir ülke. Ekonomik olarak. İsveç'te yaşamak diğer Avrupa ülkelerine göre daha kolay ve daha rahattır. Pek çok vatandaşımız da bu nedenle İsveç'e göç etmiştir ya da orada yaşamayı tercih etmiştir. Ancak Gelinen noktada Avrupa'daki hayatın ne kadar zor olduğunu gösteren bazı veriler var. İsveç'te de hayat her geçen gün daha da zorlaşıyor. Bununla ilgili şöyle bir haberimiz var. İsveç halkının kullanmış olduğu tüketici kredileri son üç yılda bir milyar krondan fazla arttı. Borç tahsilatı için icra görevlisine en çok başvuru gönderen kredi şirketlerinden beşinin belgeleri incelendi. Bu incelemeye göre son üç yılda hane halkının alışverişlerde kullandığı kredi önemli ölçüde arttı. Kasım iki bin on yediden bu yana borç miktarları bir buçuk milyar krondan iki nokta altı milyar krona yükseldi. Artışın çok büyük oranda e-ticaretin büyümesi olarak gösteriliyor. Online alışverişlerde ödemeyi erteleme veya taksitle ödeme seçeneği genellikle standart olduğu da belirtiliyor. Yani değerli izleyicilerimiz, bakın ben bu örneği niye verdim? Artık Avrupa eski Avrupa değil. Hangi Avrupa ülkesi olursa olsun geçinmek, ayakta kalabilmek sosyal yardımlar olmadan neredeyse mümkün değil. Bakın Almanya'dan örnek verelim. Koronavirüs döneminde Almanya'da hayat en az yüzde on oranında pahalılaştı. yüzde on. Bir de üstüne koronavirüs. İnsanların gelirleri düştü. İnsanların evdeki tüketimleri arttı. Gelinen noktada ama sosyal yardımlar aynı. Bakın çocuk parasına Almanya'da sadece on beş euro zam yapıldı. on beş euro. Emekliler geçinemiyor. Yokluk, perişanlık içerisindeler. Sosyal yardım olmasa yaşayamazlar zaten.